Çekiyorum ben de.
Çok sıcakladım babacığım.
Kızım çok mu sıcaklamış benim?
Ben de sıcakladım nanecide.
Ben de sıcakladım. Ne onun hiç?
<laughs>
Ama boya alman lazım. Tamam. Şimdi oranın içini boyayacağım mı?
İçin boyayacağım.
Hangi renk boyayacaksın?
İçin siyah boyayacağım.
Tamam. Nasıl istersen. Tamam.
Çek.
Çekiyorum seni.
Boyama tutuyorsun.
Ama seni çekiyorum ya kızım. Tamam.
Kahverengi yapmadım. Kahverengi ne yapayım?
Kahverenginen de buraya çiçek yap. Bir tane minik çiçek yap buraya. Minik olsun ama o. Büyük olmasın. Daha minik yap. Tamam.
Tamam. Şimdi mavi.
Evet.
Mavi neden böyle? Kırmızı yanında sap. Başka?
Bilmiyorum, sen biliyorsun.
Bir kaybolmuş, sonra o kistleşmiş orada hani.
Yap.
Onu aldırdık elin üstünde.
Yap kızım.
Tamam.
He, üstünde mercimek kadardı. Akademik koltuk gittik, onu aldırdık. Kızlarının
Tamam. Aferin kızıma.
Şimdi
Bilmiyorum. Bitti mi?
bitmedi.
Ne yapacaksın başka?
Başka? Bir tane tavşan.
Tavşan mı yapacaksın? Tavşan nereye yapacaksın?
Başka bakalım şimdi.
Başka kağıt mı istiyorsun? Bakalım bu güzel olmuş mu? Gel. Dur. Nasıl çizmiş? Dur bir bakalım. Dur. Abin de görsün bak.
Heh, abin de görsün resmi, tamam mı? Ne kadar da güzel yapmış kızım.
<laughs> Şimdi bakalım.
Tamam.
O yes.
Şimdi bunu bırakıyoruz. Bu kuruyacak. Bu kurumaya bırakacağız.
Biz de bakalım.
Şimdi bu resmi kurumaya bırakıyoruz. Tamam mı? Şimdi dur.
Evet. Şimdi ne yapacağım?
Oraya bırakıyoruz. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi başka.
Şimdi bunu kapatıyorum.
Şimdi bakalım.
Şimdi kapatıyorum bunu.
Bakalım.